Çünkü zafere ulaşanlar ne olursa olsun yürümeye devam edenlerden dizilidir, haberiniz ola diyelim ve Mudanya Ateşkesi'yle yolumuza çıkalım dün kaldığımız yerden. Şimdi arkadaşlarım soru odaklı gidiyoruz. Tamamen soru odaklı. Ö S Y M nasıl, neler sorabiliyor, bunlara bakıyoruz. Ona göre de hareket ediyoruz. Ders anlatımımız da bu yönde olacaktır elimizden geldiğince. Mudanya Ateşkes Antlaşması, bu konferans üç on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi iki tarihleri arasında Mudanya'da gerçekleşiyor. Şimdi bir genel kültür, genel yetenek sınavına giriyorsunuz. Adamın oğlu gelip sorar Mudanya nerede diye, bu konferans nerede yapılmıştır diye. Tabii ki siz de Bursa dersiniz. Aklınızda bulunsun diyelim ve yolumuza devam edelim. Peki Mudanya'ya gelen süreç nasıl bir süreçti, ona bir bakalım. Büyük taarruzun kazanılmasından sonra Türk orduları kuzeye doğru ilerlemiş, Boğazlar bölgesine gelince İngilizler Boğazları ellerinden kaybetmek istemediklerinden dolayı olaya müdahale ediyorlar. Bir nota veriyorlar ve özellikle Fransa'nın araya girmesiyle birlikte bir konferans süreci başlıyor. Ve tarihler yirmi üç Eylül bin dokuz yüz yirmi ikiyi gösterdiğinde İtilaf Devletleri ya İzmit'te ya da Mudanya'da bir konferansın ya da bir toplantının yapılması için çağrıda bulunuyorlar. Bu çağrıya bizimkiler de olumlu yanıt veriyorlar ve Mustafa Kemal üç Ekim itibariyle görüşmelerin Mudanya'da başlayabileceğini ifade ediyor. Peki nedir Mudanya Ateşkesi'nin nedenleri? Bunların başında tabii ki Büyük Taarruz'un kazanılmış olması, yani Yunan birliklerinin kesin bir yenilgiye uğratılmış olması. Dünkü dersimizden hatırlamamız gerekiyor Büyük Taarruz'u. Ve bu arada yine İtalya ve Fransa'nın, özellikle Fransa'nın İngiltere'ye destek vermemesi. Bunun mantığı çok kolay. Bize yar olmayan Anadolu diğerlerine de yar olmasın. Ve İngiltere'nin artık sömürgelerinden, yani dominyonlarından yardım alamaması. Ve yine Sovyet Rusya'nın Boğazlar konusunda Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin yanında yer alacağını bildirmesi bu konferansın yapılmasında önemli olduğu gibi Mustafa Kemal'in diplomatik girişimleri de bunda etkilidir. Peki ne sorabilir? Katılanları sorabilir. Salt bir bilgi sorusu olarak. Bu anlamda baktığımız zaman bu konferansa katılanlar içerisinde Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi adına kim var? İsmet Paşa var ya da General İsmet diyebilirsiniz. Yine İsmet Paşa'nın yanında Asım Gündüz ve Tevfik Bıyıklıoğlu da vardır. Bunlar biraz ayrıntı bilgilerdir. Sağda solda karşınıza çıkarsa evet, İsmet Paşa'nın yanında Asım Gündüz ve Tevfik Bıyıklıoğlu da vardır. İngiltere adına General Harrington, Fransa adına General Sharpey, İtalya adına Mombelli, General Mombelli orada hazır bulunuyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nerede Yunan delegesi? Yunan delegesi orada değil, Yunan delegesi Mudanya açıklarında bir gemide beklemekte. Çünkü onların orada Avukatlığını yapacak olanlar kimlerdir? İngilizlerdir. Ve Yunan delegesinin adı da General Mazarakis ve bir de yanında Albay Sariyannis isimli birisi bulunmakta. Yani konferansın sonuçlarını beklemekte. Ve taraflar arasındaki uzlaşma gereğince bir takım kararlar alınıyor. O kararlara baktığımız zaman ateşkes on beş Ekim'den itibaren yürürlüğe girecektir diyoruz. Yunan birlikleri on beş gün içerisinde Meriç Nehri'nin batısına çekilecektir. Ve yine Yunanların boşalttığı alana önce İtilaf Devletleri'nin birlikleri, daha sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti birlikleri yerleşecektir. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti bölgede sekiz bin jandarma kuvveti bulundurabilme hakkına sahip olacak. Ve yine İstanbul ve Boğazlar Yönetimi Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nin denetimine verilecektir. Verdiği. Bu maddeye çok dikkat edeceksiniz. Çünkü bu maddeyle birlikte artık Osmanlı Devleti hukuken sona ermiş oluyor. Buna dikkat diyelim. Ve yine esas barışın sağlanabilmesi için uluslararası tarafsız bir bölgede bir konferansın yapılmasına karar veriliyor. Ve esas barış sağlanıncaya kadar İtilaf Devletleri'nin bazı birliklerinin İstanbul'da kalması kararlaştırılıyor. Maddeler bunlar. Aslında Mudanya bu haliyle Mondros'u tamamen ortadan kaldıran bir yaklaşım olarak karşımıza çıkar. Dikkatli olalım. Peki sonuç itibariyle değerlendirdiğimizde bir defa ulusal mücadelede muharebeler dönemi Mudanya Ateşkesi ile kesin olarak sona eriyor. Buraya dikkat edelim. Ne olarak sona eriyor? Kesin olarak sona eriyor. Ve diplomatik mücadele için üstün duruma geliyoruz. Evet, Mondros'a giderken yenik devlet olarak gitmiştik. Ama şimdi bundan sonraki konferansa, barış konferansına giderken galip devlet olarak yolumuza devam edeceğiz. Dikkat edin. Ve yine Osmanlı Devleti, özellikle bu maddeye dikkat edin, hukuken sona eriyor. Hatırlayın, Mondros'ta fiilen sona erdiğini söylemiştik. Şimdi Mudanya ile hukuken sona erdiğini söyleyebiliyoruz. Ve çok dikkat etmemiz gereken bir yaklaşım daha var burada. İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya savaşılmadan ne yapıldı? Geri alındı. Bakın Ö S Y M bunu iki bin dokuzdaki sınavında sordu. Dediler ki, milli mücadele sürecinde verilen bölgelerden hangilerinin herhangi bir savaşa girmeden alındığı söylenebilir. Neresiymiş buralar? İstanbul, Boğazlar, Doğu Trakya. Demek ki savaşılmadan ne yapılmış? Geri alınmış diyeceğiz. Ha çevirirler bu sene. Daha farklı bir şey sorarlar. Derler ki İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya'nın savaşılmadan geri alınmasını sağlayan gelişme hangisidir diye sorduklarında Mudanya diye cevaplarız. Bu arada Mudanya Ateşkesi'nin dış siyasete de bir etkisi var. İngiltere'de, İngiltere'de Lloyd George hükümeti istifa ediyor. Bunu da gözden kaçırmayalım. Bu arada Türkiye Büyük Millet Meclisi Refet Bele'yi Doğu Trakya Yüksek Başkomiseri olarak atıyor ve bölgeyi teslim alıyor diyelim ve Mudanya'yı burada tamamlayalım. Hemen ardından saltanatın kaldırılmasına bir bakalım. Şimdi saltanat kişi egemenliği anlamına geliyor arkadaşlar. Peki ne oldu da bu gündeme geldi? Önce saltanatın Ö S Y M'nin sizden istemiş olduğu kaldırılma nedenlerini bir inceleyelim. Bunların başında saltanatın ulusal egemenlik anlayışına ters düşmesi. Bu temel etken, çünkü saltanat kişi egemenliği anlamına geliyor. Bir diğeri Osmanlı saltanatının Sevr Antlaşması'nı imzalamış olması. Bir diğeri İstanbul hükümetinin itilaf devletleriyle birlikte hareket etmesi. Peki durup giderken ne oldu da bu gündeme geldi? Aslında parlamentoda bu dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde saltanatın kaldırılmasına yönelik herhangi bir söylem söz konusu değildi. Peki ne oldu? Olan şu, güncel nedene çok dikkat edeceğiz. Çünkü İtilaf devletleri tıpkı Londra Konferansı'nda yaptıkları gibi Lozan Konferansı öncesinde bu sefer İstanbul hükümetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanında Lozan Barış Konferansı'na davet etmesi bu gündemin oluşmasına neden oldu. Bu davet çağrısını alan Osmanlı Devleti'nin son sadrazamı olan Tevfik Paşa belki iyi niyetlerle, belki öylesine bir e, telgraf gönderiyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Diyor ki uzun o telgrafta özetleyeyim ben size, cefakar, vefakar bir mücadelenin neticesinde büyük bir zafer kazanmış bulunmaktayız diyor. Bu zaferin kazanılmasında en az sizin kadar bizim de bir etkimiz vardır. Bundan dolayı diyor biz de konferansa davet edildik. Şimdi diyor aramızdaki tüm ikilikleri, itilafları bir kenara bırakıp konferansa hemfikir olarak gitme zamanıdır gibi ifadelerle dolu bir telgraf gönderiyor. Ama bu telgraf Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bomba etkisi yaratıyor. Adeta İstanbul hükümetinin birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kazanmış olduğu zafere ortak çıkmaya çalıştığı şeklinde algılanıyor. Ve hiç gündemde yokken birdenbire mebuslar arasında hilafet ve saltanat tartışması başlıyor. Tabii bu tartışmalarda her bir milletvekilinden farklı farklı sesler çıkıyor. Mustafa Kemal kürsüye geliyor. Türk İslam tarihinden örnekler vererek hilafetin dini liderlik olduğunu ve bunun da tarihçesini anlatıyor. Diyor ki Sultan Tuğrul bin elli beşte diyor Abbas halifesini Büveyhioğulları'nın elinden kurtardı ve halife ona Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verdi. Ve bu anlamda siyasi liderlik Abbasoğulları'nda kalırken, pardon dini liderlik Abbasoğulları'nda kalırken siyasi liderlik Osmanoğulları'nın eline geçti.
Türk Büyük Selçuk Devleti'nin eline geçti diyor. Daha sonra diyor Selçuk, Osmanlı hükümdarı Selim bin beş yüz on yedide Mısır'ı fethettikten sonra halifelik makamını da aldı ve böylece dini liderlikle siyasi liderlik bir çatı altında toplandı. Aslında diyor bu doğru bir şey değildi. Ve yine bu eylemin ardından yapılan ilk çalışmayla hilafet ve saltanat birbirinden ayrılır. Arkadaşlar buraya dikkat edin bakın. İlk hamle hilafet, birinci hamle diyorum şuraya. Hilafet ve saltanatın birbirinden ne yapılmasıdır? Ayrılmasıdır. Ve hilafet ve saltanat birbirinden ayrıldıktan sonra hilafet makamına dokunulmaz. Bak cız, dokunursan yanarsın. Henüz ortam böyle bir dönüşüme ne değil? Hazır değil. Bundan dolayı. Hemen ardından bu kez saltanat tartışmaları başlayacak. Ha, yeri gelmişken onu da söyleyelim. Saltanatın kaldırılması teklifini meclise Sinop Milletvekili Doktor Rıza Nur sunmuştur, haberiniz ola. Yine değişik söylemler, değişik ifadeler var. Tıpkı İngiltere'de olduğu gibi kraliyet ailesinin devamlılığı sağlandığı gibi bizde de böyle bir şeyler olabilir gibi ifadeler kullanılıyor. Ve en son kürsüye yine kim geliyor? Mustafa Kemal geliyor ve Mustafa Kemal bakın kürsüden özetle neler söylüyor. Diyor ki, efendiler diyor, egemenliği kimse kimseye bilim ve fen gereği olarak vermez. Egemenlik zorla alınır. Egemenlik güçle alınır. Osmanoğulları da Türk milletinin egemenliğini altı yüz yıl gasp etmiştir. Şimdi millet kendi egemenliğini kendi ellerine almıştır. Bu bir oldu bittidir diyor. Elbette bu karara karşı çıkanlar olacaktır. Ama elbette bazı kelleler koparılacaktır dedikten sonra oylamaya sunuluyor ve oylama sonucunda saltanatın kaldırılmasına karar veriliyor. Bu arada şunu sakın unutmayalım. Saltanatın kaldırılması kanunu, kaldırılması on altı Mart bin dokuz yüz yirmiden itibaren ifadesiyle başlar. Niye? Çünkü on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul e, İtilaf Devletleri resmen İstanbul'u ne yapmışlardı? İşgal etmişlerdi. Öyle başlar. Der ki on altı Mart bin dokuz yüz yirmiden itibaren İstanbul'da fiili bir hükümet bulunmadığından dolayı diyoruz. Ve devam edelim. Peki saltanatın kaldırılmasıyla ne oldu? Bir defa Cumhuriyete giden yolda büyük bir adım atıldı. Cumhuriyet halk egemenliği demek. Saltanat kişi egemenliği demektir. Kişi egemenliğine son verip halk egemenliğinin önünü açıyorsunuz. O yüzden Cumhuriyete giden yolda büyük bir adım atmış oluyoruz. Ve yine laik devlet yolunda İlk adım atılıyor. Peki neden laik devlet yolunda ilk adım? Dikkat edin arkadaşlar, hilafetle saltanat, siyasi liderlikle dini liderlik birbirinden ne yapıldığı için? Ayrıldığı için. Ve bu kez Osmanlı Devleti resmen sona eriyor. Şunu kodlayabilirsiniz. Bu bir ifadedir. Ö S Y M daha önceki yıllarda bunu kullanmıştır bu şekilde. Osmanlı Devleti Mondros'ta fiilen, Mudanya Ateşkesiyle hukuken, saltanatın kaldırılmasıyla da resmen sona ermiştir. Artık böyle bir devlet yok. Ve son Osmanlı Sadrazamı Tevfik Paşa dört Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide İstanbul hükümetini feshediyor. Ve hemen ardından Padişah Vahdettin on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide bir İngiliz zırhlısı olan Malaya ile, bu isme dikkat edin, İstanbul'dan ayrılıyor ve nereye gittiğini bile sorabilir sana, Malta'ya gidiyor. Nereye gidiyormuş? Malta'ya gidiyor. Ve bin dokuz yüz yirmi, yeri gelmişken söyleyelim, bin dokuz yüz yirmi altıda da bin dokuz yüz yirmi altıda da e, Malta'da e, San Remo'da hayatını kaybedecek. E, mezarı şu anda Şam'da bulunuyor. Bunu da belirtelim. Ve devam edelim. Bu arada tabii Vahdettin giderken İngiliz zırhlısıyla halife sanığıyla gidiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hemen harekete geçiyor ve Vahdettin'in elindeki halifelik yetkisini alıp Osmanlı soyundan Abdülmecit Efendi'ye veriyor. Bunu yapmakla bir defa İngiltere'nin halifelik makamını kullanmasını engellemiş oluyorlar. Ve yine saltanatın kaldırılmasına karşı gelebilecek olan tepkileri de engellemiş oluyorlar. Ne diyecekler? Evet, saltanatı kaldırdık ama hilafet devam ediyor. Ve halife yine Osmanlı hanedanında. Ve yine bu anlamda bu eylem hilafetin de halk iradesinin emri altına alındığını bize gösteriyor. Şunu da unutmayalım arkadaşlar. Abdülmecit Efendi Ekber Erşet sistemiyle belirlenmiş ilk ve tek halifedir. Haberiniz olsun. Arkadaşlar dersimize devam edeceğiz. Bir on dakika sonra. Görüşmek üzere.
İndirmeyi deneyelim.